Evet buyurun.
Biz dönerciye gidemezsek dönerci bize, evet çekiyorum şu an arkadaşım.
Başladık mı? Çekmeye başladık mı?
Abi biz bunu döndüre döndüre mi yiyeceğiz şimdi?
Döndüre döndüre yiyeceğiz de ya ortalıklardaki kara
Yüksel Usta, dönerci Yüksel Usta.
İlk önce
fatmaları bir se- saklasaydık ya.
Doğum günü hediye olarak bana döner getirmiş.
ilk önce keyfi keyfi hareketleri yapalım ilk önce.
Keyfiniz bol olsun gençler. Burada Okan Kaplanlar.
Merhaba efendim.
Ada Kaplanlar.
Aşkım, aşkım. Bundan iç.
Oh, döndüre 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 döndüre.
Dönerimiz pişiyor. Böyle ince ince doğradık, astık, pişiriyoruz şu an.
Oy çok güzel koktu. Oy.
Sosa yatırdı önce ustamız. Etlerimizi ince ince kesti. Güzel de dizdi.
Bıçağımız da hazır.
Her şeyden geçeriz, keyfimizden geçemeyiz.
Ben bir döner hastası olarak bana en güzel doğum günü hediyesi bu oldu herhalde. Teşekkür ederim usta.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Afiyet şeker olsun.
Abi
Teşekkür ederim. Yeni yaşım bana o kadar uğurlu geldi ki ne istesem hayatta oluyor. Dönerciye gitmek istedim.
yeni yatırımımızı dönere mi yapsak?
Dönerci ayağıma geldi.
<laughs> Dönere yapalım ya, harbiden bak.
Dönere yatırım yapmak lazım.
Var mı böyle bir güzellik arkadaşlar?
Abi yüz gram on beş liraya. Kilosu yüz elli lira eti. Oh. elli liraya al, yüz elli liraya sat.
Aynen.
Bir kilo et de yüz elli lira, yüz lira para
Hadi bir de kadeh tokuşturun.
Evet.
kazan.
Kimin şerefine emmoğlu? <laughs>
Nice, nice mutlu, nice sağlıklı,
Aşkım gel.
Benim şerefime.
nice huzurlu, çok güzel yıllar diliyoruz.
Yetiş hayatım. Bizim de babalar günümüz kutlu olsun.
İnşallah hep beraber.
Bizim de gelecek babalar günümüz kutlu olsun.
Hep beraber. Evet, gelecek babalar gününüz. Yüksel Usta'nın haftaya doğum günü.
Sağlığı.
Benim doğum günüm.
O zaman da Adana yapacağız.
Hepimize toplu kutlama. <laughs> Toplu kutlama yapıyoruz.
Haftaya da Adana'da görüşmek.
<laughs>
Haftaya Adana'ya gidiyoruz.
Adana'da görüşmek üzere.
Adana'da görüşmek üzere. Bu hafta dönerimiz var. Çıkın çıkın gelin.
Mis gibi kokuyor, mis gibi.
Ya ta şuraya.
Ne yapsak? Bursa İskender mi yapsak?
Yüksel Usta özel evlere de sipariş alıyor.
Ya anne sen ne diyorsun? Ta şuraya kadar koktu.
O da olur bak. Bak o da güzel bir pazar ha. Hafta
Ha.
Aynen.
sonları milletin evine gidip <laughs> döner dizip.
Aynen aynen. Hep hayalimde evimde şöyle bir döner makinesi olması. Sağ olsun.
Bizi kırmayan Yüksel'e çok teşekkür ederiz.
Yanıyoruz.
Bu arada ustamız kuzenim olur. <laughs> Kuzenimdir diye demiyorum. Kuzenimin eşidir ama kuzenimdir.
Adamın on parmağında elli, elli marifet var yani.
O marifet.
Bu hobi.
Bilmediği iş yoktur.
Bu hobi.
Evet, bu hobi. Aslında meslek değil.
Esas işimiz fırıncılık.
<laughs> Onu da mı yarattın ya? <laughs>
Bir tane de fırıncı küreği koyalım buraya.
<laughs> Şuraya bir fırın yapıp.
Hadi bakalım haydi yallah.
Boş arazi verin arkadaşlar, on katlı binayı diker yani.
Lahmacuna pide.
Değil mi arkadaşım?
Lahmacuna pideye girelim artık.
Tabii ki on kat da yerin dibine dikerim.
Ya. <laughs>
O potansiyel var.
En üstünde de döner yaparım.
Evet evet. Kadehler bizim şerefimize. Bir tek benim doğum günüme değil. altı Haziran benim, on altı Haziran Yüksel'in doğum günü, Yüksel Usta'nın.
Yüksel Usta.
Ama bunun için
<laughs> Harbiden usta olduk
Usta
bunun için
ya.
oldun ya artık, usta lakabını taktık sana.
Aa iki gün sonra.
bunun için bize özel et ayıran Ulus Kasap'a da çok teşekkür ederiz.
Evet.
Aa evet.
Ee, özel bizim için e, böyle bir et hazırlattı. Ona da çok teşekkür ederiz. Onları da geçmeyelim abi.
Vallahi bu döner makinesini nerede?
Aynen aynen, çok hoş.
Demirciler Çarşısı'ndan bir yerden aldım da. Onu da bilmiyorum. Ona da teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Arada.
Gayet güzelmiş gerçekten.
Orada şeyde.
Çok kullanışlı.
Aa, on numara oluyor.
Kesinlikle ya.
Abi ciddi ciddi pişiyor bak ya.
Hep hayalimde böyle bir şey kırk bir yaşıma denk geldi.
Vallahi on numara oluyor ya. kırk bir yaşında kırk bir kere maşallah.
Neyse bu espriyi yapmayayım <laughs> şimdi olmayacak.
Aynen aynen.
Kapattıktan sonra bir espri yapacağım.
<laughs>
kırk yaşla ilgili. <laughs>
Ben kırk yaşında hissetmiyorum kendimi. Nüfusta kırk bir diyebilirim ama.
Kızım yaş söyleme. Videoda yaş mı söylenir?
Söylenir ya. Benim saklım gizlim yok.
Bunu bin dokuz yüz yetmiş yedide çekiyoruz bu arada, kırk bir yaşındayken.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Madem öyle.
Ay. Canlarım benim. Burada kim var?
Ata Kaplanlar.
Ama üstü çok şey tutmuyor değil mi?
Oo.
Üstü çok şey gelmiyor.
Ne? Buraya mı?
Evet.
Yavaş yavaş abi. Bu kestikçe aşağı inecek.
Evet ustam, başka incelikleri var mı? Bir şey
Öyle mi?
Tabii.
söylemek ister misiniz?
Buradan keseceğiz ya. Bu aşağı doğru
Evet.
Usta bizi duymuyor.
indireceğiz. Burası pişmesin.
Evet.
Efendim?
Efendim?
Hmm, ince ince incelikler veriliyor. Başka söylemek
Gelemem.
Tabii tabii.
istediğiniz bir şey var mı?
Ya kırk yıllık dönerciymişim gibi konuşuyorum ama bu ikinci, üçüncü yapışım bu arada.
Geleceğim, bekle. Ne oldu?
Ee, et döner daha güzel oluyor. Tavuk döneri çok beğenmedik.
Sen yiyecek misin?
Evet.
Ketçap mayonez de güzel gitti ama sade yenmiyordu.
Yok yok
Bisküviden bundan ye.
Ama et döner, yaprak döner on numara oluyor.
ya.
Aslında
Ama bir tane
Kesinlikle.
şey, tavuk
yedin ya.
Bu eti e, Ulus Kasabı özel
dönerde but etinden olur. Güzel oluyor.
Yaptım, bu etinden yaptım da yok abi.
hazırlamış. Yüksel ustamız da
Olmadı mı?
Yani sade yenmiyor, anladın mı?
ince ince kesti.
Döner et ya.
Bildiğiniz sadece et ve yağdan oluşuyor. Tam görünemiyor galiba ışıktan ama şu an piştiği için de ısıdan dolayı şey yapamıyorum. Çok yaklaşamıyorum.
Abi şu şeyi verecek mi? Işığı.
Mükemmel. Keserken tekrar çekeceğim zaten.
Neyi vereceğim abi?
Lamba var ya.
Şunu mu?
Hmm.
Işık mı tutacağız?
Evde döner keyfi vallahi süper.
Aynen. Bir de ışık tutalım.
Heh. Isıdan dolayı da biraz şey yaptı. Evet. Bakar mısınız?
Şöyle.
Cızır cızır kızarıyordu.
Etlerin incelikleri.
Evet.
Ama
Mis.
Bunu Yüksel Bey kesti.
kokusu
Etin de özel hazırlanması gerekiyormuş.
Vallahi.
Özel neresiyse artık e, Ulus kasabını <laughs> sorarsınız. Bilemiyoruz.
Vallahi bir şey diyeceğim. Ta on metre ileriye kadar koktu.
Aç mısın? Çorba içer misin?
Evet, çok güzel gerçekten.
on yirmi metre ileriye kadar koktu.
Vallahi ben peynirli tavuğu çıkardım.
Sosu, etin kalitesi.
Şu, bu bizim alemciye bak.
Kusura bakmayın. Yani ne
Oo.
<laughs> Bu da Fatoş Hanım.
ağlamayın. Merhaba.
<laughs>
<laughs> E ne yapayım, öyle tek giderim o ya.
İyi ki doğmuşum ben. <laughs>
İyi ki doğdun Pınar.
Derece koyacağım yani, o derece.
O derece.
İyi ki doğdun Pınar.
O derece. Buraya koyayım ben.
Dur dur dolduracağım ben.
Ha koyacak mısın? Ay götürüyorum her şeyi, ne bulursam.
Yerim ben seni. Bu fıstık.
Teşekkür ederim.
Arca Bey. Punoş'un bir tanesi.
Uzatarak söylüyor sonra.
Öteki de ikizi Mercan. Bu da benim oğluşum. Şşt, ne yapıyorsun oğluş? Oğluş ne yapıyorsun oğluş? Oğluş ne yapıyorsun? <laughs> Niye oyun oynuyorsun? Bakar mısın bana?
Acıktıysanız açayım altını hemen pis.
<laughs> Yerim ben seni.
Hayır, onu akşama yeriz ya.
Evet, ustamıza tekrar geri döndük.
Ya keyif, keyfini ya keyif yapalım, o yavaş yavaş.
Bu keyif öyle şey olsun diye koydum ben.
Tamam.
Takılsın.
Başka ne ne istiyorsunuz? Böyle yeterli mi?
Abi kavun, peynir,
Evet,
Ha.
ee,
Döner.
çektikten sonra
başka
Ne olur?
<laughs> Döner.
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 Evet,
Ha, döner olsa
Tamam, yeter.
kendimizi çok şişirmeyelim, döner yiyeceğiz.
Evet, şişirmeyelim.
Aynen aynen.
Aynen.
Ben dün akşamdan beri bir şey yemiyorum bunu yiyeceğim diye.
<laughs>
Abi en son ben yedi
Ya akşam dediğimiz sabah dört müydü?
Ay sabah beşten beri deyin.
<laughs>
yedi gün önce kahvaltı yaptıydım.
<laughs>
Dönere sakladım kendimi. <laughs>
Vallahi çok teşekkürler.
Şu şuralar
Ay.
En güzel doğum günü resmi oldu herhalde bana.
Vallahi ben şu an size anlatamıyorum kokusunu ama müthiş kokuyor ya.
Anneciğim, anneciğim oturur musun? Korkuyorum bak, dökülecek bunlar.
Masa alabilir miyim?
Hepimize afiyet
Dökülecek anne.
Abi masa.
olsun.